Genç Liberaller grubuna katılıyor Dostoyevski ve gizli toplantılara giriyor ve devlet aleyhine faaliyetlerde bulunduğu iddiasıyla bin sekiz yüz kırk dokuz yılında abisi ve bazı arkadaşlarıyla beraber tutuklanıyorlar. Çar'a karşı komplo kurmakla suçlanıyor ve en ağır ceza olan ölüm cezasına çarptırılıyor. Bu olay onun hayatındaki ikinci büyük kırılma aslında. sekiz ay hapiste kaldıktan sonra bir gün idam için meydana çıkartılıyorlar. Tam kurşuna dizilecekleri sırada ise son anda bir af kararı okunuyor. Bu Çar'ın bilinçli olarak yaptığı bir psikolojik işkence aslında. Çünkü daha önceden af kararını yazıyor ve gönderiyor oradaki üst subaya. Ancak idam prosedürünün tamamen uygulanmasını ve son ana gelinceye kadar af kararının gizli kalmasını istiyor. Sadece idam cezası kürek ve sürgün cezasına çevriliyor. Ve Dostoyevski Sibirya'da dört yıl boyunca kürek ve altı yıl boyunca da sürgün cezası çekiyor. Burada kürek mahkumu olmak ne demek onu biraz anlatayım. Bayağı böyle köle gibi çalıştırılıyorsunuz aslında. Cezası bittikten sonra da Saint Petersburg'a dönüyor ve yeniden yazmaya başlıyor. Bu dönemde ilk yazdığı eser Yeraltından Notlar. Yeraltından Notları okursanız zaten ilk bölümü çok keskindir ve bence en keskin, en sert kitabıdır. Karamazov Kardeşleri okuyanlar bilirler. Kitaptaki en iyi, böyle en melek gibi olan Karamazov Alyosha'dır. Bu kitapla ilgili belki de daha önce duymadığınız, bilmediğiniz duygusal bir ayrıntı da şu. Romandaki Alyosha karakterinin adı Dostoyevski'nin ölen oğlunun adı ve bilinçli olarak Dostoyevski bu ismi veriyor bu karaktere.